Birçok kişinin severek dinlediği Arap Şükrü'nün yaşam hikayesi neydi? bin sekiz yüz doksan üç yılında Budina şehrinde gözlerini açtı. Askeri okulda okuyup subay olduktan sonra Akıncı Şükrü olarak Kurtuluş Savaşı'na katılmış, Kütahya yakınlarında esir düşmüş bir savaş gazisidir. Esaretten kaçarken kolundan yaralanmış ve neticesinde emekli olmuştu. İlk lokantasını Ayvalık'ta açan Arap Şükrü, daha sonra eşi Servinaz Hanım ve iki kızıyla Bursa'ya gelmişti. Bugünkü Teyyare Kültür Merkezi'nin yerinde bulunan Şark Kulübü'nün işletmeciliğini yapmıştı. Ardından Yahudi kökenlilerin işlettiği, meyhanelerin bulunduğu Yahudilik çarşısında dükkan kiralayan Arap Şükrü bölgede giderek ünlenmeye başlamıştı. Hatta öyle ki Bursa civarından buraya atlarla gelenler bile vardı. Önce meyhanesi, sonra beş oğlu ve ölümünden sonra da bu sokak Arap Şükrülüğü üstlenmişti. Arap Şükrü'nün çocukları tarafından işletilen Arap Şükrü Çetin Restoran, Arap Şükrü Sokağı'nın girişinde bir balık lokantası olarak hizmet vermeye devam etmektedir.
Yokum sanki bu şehirde, şehir benim içimde. Fırtınalar koparıyor çaresiz yüreğimde.